Merhabalar sevgili hanımlar. Bir Miktar Sevgi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, her zaman olduğu gibi bugün de hatırlatmamızı yaparak modelimize geçelim. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup beğeni bırakıp yorum yazmayı ihmal etmezseniz çok sevinirim arkadaşlar. Değerli yorum ve beğenileriniz benim için çok çok kıymetli. Ayrıca videonun sağ alt köşesindeki zil işaretine dokunarak oradaki bildirimleri tümü diye seçerseniz yüklediğim videolar anında sayfanıza düşecektir arkadaşlar. Bu hatırlatmayı da yaptıktan sonra şimdiden hepinize çok çok teşekkürler ediyorum. Gelelim modelimize. Bugün yazmadan ayrı yapılan bir model paylaşımı yapacağım. Beyaz kum boncuk kullanacağım. Yüzeyi parlak olan kum boncuklar bunlar. Modeli anlatırken fakat öncesinde ben modelimi hazırladım. Sarı boncuk kullandım arkadaşlar. Onu da göstereceğim sizlere. İpim Altın Başak 715 numara gri iplik. Yazmadan ayrı yapacağım fakat ipliğimle yazmamın numarası aynı. Ben dikimini göstermeyeceğim arkadaşlar. Daha önceki videolarımda yazmadan ayrı yapılan modellerin birleştirme aşaması var. Oradan bakıp yapabilirsiniz. Şimdi 22 numarada tığ kullanıyorum ben. Sizler hangi tığı kullanıyorsanız o tığ ile devam ediniz. El alışkanlığı önemlidir. El alışkanlığınızı bozmayınız arkadaşlar. Yeni başlayan arkadaşlar için hatırlatma olarak söyleyeyim. 22 numara tığ kullanarak bu modeli yapabilirler. Modelim bu şekilde. Öncesinde yaptım, hazırladım ve ütüledim. Ütülü halini sizlerle paylaşıyorum. Şimdi birlikte yapım aşamalarıyla başlayalım arkadaşlar. İpimi alıyorum. Öncesinde mutlaka ipinizi gerdirin hanımlar. Bütün modeller için bu önemli. Ben bu şekilde yapıyorum bütün modellerimi. İnce iplikle de yapabilirsiniz. Daha kibar olur, daha düzgün olur. Fakat ben ince iplik video anlatımlarında kullanmıyorum. Herkes bulamayabiliyor ince iplikleri arkadaşlar. O yüzden 50 numara olan ipleri kullanıyorum. Yeterli miktarda parmağıma ipime aldım boncuğumu gördüğünüz gibi. İpimi esnettikten sonra bir tur çevirdim, bir zincir çektim. Hatta birkaç zincir, 2-3 zincir çektim. Bu şekilde modelimize başlayalım. Şimdi iki tane boncuk kaydırdım. Boncuğumu zincir şeklinde kapattım. Devamında 7 tane zincir çekiyorum. Başlangıç aşaması bu şekilde arkadaşlar. 3, 4, 5, 6, 7 zincir. Devamında 4 tane boncuk kaydırdım. Boncuğumu zincir şeklinde kapattım. Önce 2 boncuk, sonra 7 zincir, sonra 4 boncuk kapattım. Boncuğumu arka tarafa çevirdim hemen bu şekilde. Şimdi zincirimden girdim. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 tane sık iğne yaptım. Devamında 1, 2, 3 zincir çektim. 2 boncuk kaydırdım. Boncuklarımı yine zincir şeklinde kapattım. Devamında 10 tane zincir çekiyoruz. Bakın bu şekildeyiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çektim. Modeli çeviriyorum. 4 boncuklu tarafı geldi sol elime. 10 zinciri boncukların orta kısmından girdim ve kapattım sık iğne ile. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Aynı yerden giriyorum, kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum ve modeli çeviriyorum. Burada 6 zincirden bir yuva oluşturmuştuk. İçerisine giriyorum, sık iğne ile sabitliyorum. Devamında bir tane boncuk kaydırıyorum. Şimdi başlangıç aşaması birazcık sıkıntılı gibi gelebilir arkadaşlar. Model çok kolay. Hiç gözünüz korkmasın. Şimdi devam ettikçe model ortaya çıkacak ve anlayacaksınız. İlk boncuğumu zincir şeklinde kapattım. Orta yuvadan girdim, sabitledim. İkinci boncuğumu kapattım. Orta yuvadan girdim ve sabitledim. Üçüncü boncuğumu kaydırdım. Orta yuvadan girip kapattıktan sonra orta yuvadan girip sabitledim. 3 boncuk. Bir boncuk daha aynı şekilde kapattım. Orta yuvaya girdim. Sık iğne ile sabitledim. Beşinci boncuğumu kaydırdım. Kapattıktan sonra orta yuvadan girdim ve sabitledim. Bakın, modelimiz ortaya çıkmaya başladı. Şimdi hiç zincir çekmiyorum. Şurada çekmiş olduğumuz 10 tane zincirimiz var. Bu 10 zincirin üzerinin içinden girdim, altından, boşluk noktasından 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 tane sık iğne yaptım. 4 tane boncuk kaydırıyorum. 4 boncuğumu zincir şeklinde kapattım. Arka tarafa attım, bir zincir çektim. Yine zincirimden girdim, bir tane sık iğne yaptım.
1, 2, 3 zincir çektim. 2 boncuk kaydırıyorum. 2 boncuğumu olduğu gibi kendi yönünde zincir şeklinde kapatıyorum. 10 tane zincir çekiyorum. 10 zincirimi çevirdim modelimi. Burada yaptığım 4 boncuğun ara kısmından iki sağında iki solunda olacak şekilde orta yerinden sık iğne ile girdim, sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Yine orta yerden girdim, sık iğne ile sabitledim. Bir yuva oluşturduk. Şuradaki yuvayı yapmış olduk. Bir zincir çektim, dönüşüm rahat olsun diye modelimi çevirdim. Yaptığım 6 zincirli yuvanın ilk başlangıç kısmından girdim, boşluk noktasından bir sık iğne yaptım. Bir boncuk kaydırdım. Zincir şeklinde kapattım. Orta yuvaya girdim, sık iğne ile sabitledim. Boncuğumu kapattım zincir şeklinde, orta yuvaya girdim, sık iğne ile sabitledim. Tekrar 3. boncuğa aynı işlemi uyguladık. 5 tane boncuğumuz olacak bu kısımda. 4. 5. boncuğumuza da aynı işlemi uyguladıktan sonra sık iğne ile kapattım. Bakın model ortaya çıkmaya başladı. Şimdi hemen zincirden giriyorum, boşluk noktasından şurada 10 tane zincir çekmiştik. Hemen 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 tane zincir çektim. Tekrar 4 boncuk kaydırıyorum. Boncuğumu böyle bakın iki parmağımın arasında tuttum, şeklini vererek kapattım. Bir zincir çektim. Arka tarafa attım. Yine zincirin boşluk noktasından girdim. Bir sık iğne ile sabitledim. Tekrar 1, 2, 3 zincir. 2 boncuk, 10 zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir. Modelimi çevirdim düz yüzünü. 4 boncuğumun orta kısmından girdim. 2 sağda 2 solda olacak şekilde sık iğne ile 10 zinciri buraya sabitledim.
Şimdi orta yuvamızı oluşturmak için 6 zincir. 2, 4, 5, 6. Orta yuvaya girdim. Tekrar boncukların ara kısmından sabitledim. Bir zincir çektim. Dönüşüm rahat olsun diye çok mecbur değilsiniz bu zinciri çekmeye. Çevirdim. Orta yuvadan girdim. Bir sık iğne yaptım. Şimdi boncuklarımızı uyguluyoruz. Boncuğumuzu zincir şeklinde kapatıp orta yuvadan girip sık iğne ile sabitliyoruz. İşlem aynı. 5 kez bu işlemi tekrarlıyoruz. Model ortaya çıktıkça kolay olduğunu göreceksiniz hanımlar. Bakın şimdiden gözükür oldu. 5 boncuğu kapattıktan sonra 10 zincire giriyorum. 10 zincire 6 tane sık iğne yapıyorum. 5, 6. 4 tane boncuk kaydırıyorum. Boncuğu kapatıyorum zincir şeklinde. Bir zincir çekiyorum. Bu zinciri bakın şimdi arkadaşlar, boncuğu kaydırdım. Çevirdikten sonra da bir zincir çekebilirsiniz. Boncuğu kapattığınız yerde bakın kapattık. Bir zincir çektik. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Çok önemli değil. Bu boncukları arka tarafa çevirip tığın altına doğru çevirip yine zincirden girip bir sık iğne. 1, 2, 3 zincir. 2 tane boncuk zincir şeklinde kapatıyoruz. 10 zincir. Çevirdim. 4 boncuğumun ara kısmına girdim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Son bir tane daha yapalım. 6 zinciri yine aynı yerde kapattım. Bir zincir çektim, çevirdim modeli. Orta yuvaya girdim, bir sık iğne. Bir boncuk, bir sık iğne. Bir boncuk, bir sık iğne. Bir boncuk, bir sık iğne orta yuvaya. Her kapattığımız boncuktan sonra orta yuvaya bir sık iğne ile sabitliyoruz boncuklarımızı. 5 oldu. Şimdi buraya 6 tane 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane sık iğne yaptık. Bakın modelimiz bu şekilde arkadaşlar.
Burası ters yüzü. Şimdi bir zincir çekelim, şurada çevirelim. Bakın burası da düz yüzü. Bu da ütüsüz hali. Şimdi bunu yazmaya nasıl dikersiniz hanımlar? Şimdi ben buradan tersten döneceğim fakat bunu bu kadar yaptınız. Bunu çemberin dört bir tarafını çevirecek şekilde, yani 1 metrelik yazmaya yapıyorsanız 4 metre 10 santim yapın. 10 santim fazlalık payı bırakın arkadaşlar. Yaptıktan sonra az gelmesin. Sonra tekrardan baş kısmına dönüp, yani şuraya dönüp buradan düzünden zincir çekin. Fakat ben burada ipimi kesmeyeceğim. Tersinden devam ettireceğim. Hemen kaldığım yerden zincirini nasıl yaparsınız o şekilde anlatayım arkadaşlar. Şöyle bakayım, birkaç tane çektim. Şöyle geldim. Bakın ilk başlangıç aşamanız zincir çekmek için ipinizi tığınızda sabitlediniz. Geldiniz, iki boncuğun arasından girip bir sık iğne yaptınız. Devamında 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir. İki boncuğun arasından girdim, bir sık iğne yaptım. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir. Yine iki boncuğun arasından girdim ve kapattım. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir. İki boncuğun arasından girdim ve de kapattım. Ters yüzü burası arkadaşlar. Ben terse doğru döndüm. Sizler düz yüzünden bu işlemi yapın. Tekrar 7 zinciri burada kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. İpimi keseyim. Bu iplikleri de arkadaşlar bazı modellerde gösteriyorum ama hepsinde göstermiyorum. Oldukça böyle yakın noktasından kesin ki yaktığınızda kararma yapmasın. Çakmağınızı da mutlaka kısık şekilde kullanın. Yüksek ısı kararma yapabilir. Burası modelin ters yüzü arkadaşlar. Burası düz yüzü. Bakın elimden çıktığı gibi ütüsüz haliyle. Bu da öncesinde hazırlamış olduğum sarı boncuk kullanarak yaptığım, yine gri iplik üzerine sarı boncuk uygulayarak yapmış olduğum model. Her iki renk üzerinde de görün arkadaşlar. Bakalım şöyle gri yazma üzerine koyalım.
Bu şekilde. Bu da birlikte yapmış olduğumuz beyaz modelimiz. Evet hanımlar. Şimdi ben birleştirmesini göstermeyeceğim. Fakat bakın ben burada gri yazmamı ikişer zincir çekerek öncesinde tığlamıştım. Bu tığlamayı yaptıktan sonra bunu gelip böyle iğne ile içinden girdirerek tığ iğnenizi göstermeden, ipliğinizi çok göstermeden bu şekilde yazmaya dikebilirsiniz. Ya da tığ battıyı yaparken iki tığ battı yapıp üçüncüde iki boncuğun arasına girip tekrar iki tığ battı yapıp ikincide, üçüncüde yine iki boncuğun arasına girerek o şekilde de yapabilirsiniz. Buradaki tercih size kalmış. Ben sadece yazma üzerinde duruş halini gösteriyorum sizlere. Beyazını da, beyaz boncukla yaptığımız kısmı da şöyle çekelim. Her iki şeklini de gördünüz. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Modeli beğenip yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Yapın ve de iyi günlerde kullanın. Güzel yapılabilecek boncuklu oyalar içinde yazmadan ayrı yapılabilecek güzel bir model oldu. Yapımı da çok kolay. Elimden geldiğince itinalı bir şekilde, dikkatli bir şekilde yavaş yavaş başlangıç noktasını anlatarak ilerledim arkadaşlar. Bu şekilde benim anlattığım şekilde aynı sayıları uygulayarak yaptığınızda sizinki de benimkiyle aynı olacaktır. Eliniz gevşek ya da sıkı fark etmez. Anlamadığınız, takıldığınız yer olursa da videoyu geri alarak tekrar izleyerek modeli yapabilirsiniz arkadaşlar. Başlangıç aşaması yazmadan ayrı yapılan modellerde birazcık sıkıntılıdır. Ama modeli kurduğunuzda çok çabuk kolay bir şekilde ilerleyecektir. Sarıyı öncesinde hazırlamıştım sizler için. Video anlatırken de beyaz boncuk kullanarak anlattım. Bugünkü modelimiz de bu şekildeydi. Umarım sizler de beğenir ve yaparsınız. Bugünkü videomuzun da bu şekilde sonuna gelmiş olduk arkadaşlar. Kanalımı takip alan, beğeni bırakan, yorum yazan herkese çok çok teşekkürler ediyorum. Bir başka videoda, bir başka güzellikte görüşünceye kadar kendinize çok çok iyi bakınız. Allah'a emanet olunuz. Hoşça ve de sağlıkla kalınız.